Hep bahsi geçer. Ötügen Ormanı.
Evet.
Nerede bu?
Ötüken Ormanı e,
Yer olarak.
Moğolistan'ın bugün tam ortasına düşen Arhangay Aymağı dedikleri.
Ha, Moğolistan'da.
Yani Aymak vilayet olarak düşünebiliriz.
Vilayet olarak.
Vilayet. Arhangay vilayetinde vilayetinde bulunan yer. Yani Hangay Dağları'nın doğusu, kuzey doğusu gibi dediğimiz bir geniş orman var.
Şey var mı? Orman var mı orada? Var.
Çok fazla çam ağacı, şehir yok.
Şehir mi varmış orada?
Yani şehir izleri vardı. Uygurlar zamanından kalma şehir şeyler var.
Hayır, Ötüken, Öt, Göktürkler zamanında orada başkent mi vardı? Ne vardı?
Göktürkler zamanında orada şehir olduğuna dair belge, kanıt yok. Uygurlar zamanında e, var. Mesela Karabalasagun, Harbalgas yirmi beş kilometre karelik bir alanda şehir belli. Hı. Biz gördük, işte beraber gördük, daha önce de e, görmüştük. Ama Göktürklerin mesela Gobi Çölü'nün kuzeyinde Heyşaçın, e, Karakum şehri diye bir şehirleri var. Başka şehirleri var ama o bölgede şeyler yok. Yalnız yerleşim alanları var. Yani
Bilge Kağan nerede duruyor?
Orhun bölgesinde e, yazın işte orada duruyor, Orhun bölgesinde. Daha doğrusu Koşaçaydam Gölü'nün kenarında.
Şehir mi peki orası?
Yok, şehir değil.
Hmm.
Bu arada Çinli bu beyaz piramitler için hakikaten James Churchward'un Mu kitabı kaynak alınıyorsa onu kaynak alıp inananların ilmine, irfanına, izanına kurban olalım hepimiz. Beyefendiler, hanımefendiler bakın. Tahsilini Çin'de yapmış. Yani şeyini bırakın işte bugün hava yağmurlu selamünaleyküm falan gibi değil. Klasik Çince'yi bilen, Çinlilere okutan bir hoca böyle bir şey yok diyor. Hala e, yani bir işin erbabına mı inanıyorsunuz, uzmanına mı inanıyorsunuz, yoksa heveskarına, gönlünden her şeyin Türklere, Türklerden geldiğinin gerçek olmasını düşünen kişilere mi? Bir hadis vardır. Bir işi erbabından başkasına teslim ederseniz kıyamete hazır olun der. Aynı şey. Erbabı burada yok diyor. Churchward'un kitabında. Ya Churchward kim Allah aşkına? Yani
Kıta,
Ve ben
şimdi
kıta
ve ben
ya ben Osman Bey de bizim dedesinin Tahsin Mayatep'in evrakını gördüm.
nerede? <laughs> Mu kıtası nerede? Ha, Mayatepe.
Yani tamamen o dönemde güneş dil teorisinin getirdiği tuhaf şeylerdir şimdi konuştuğum. Yani raporları da belli.
ve şunu çok açıkça bilmek lazım.
Ortada.
Türkler ilk şehir denemelerinde başkent kurarak yaşamaya başladıklarında o bölgede yok, oldu, yok oldular. Cıçi, Çiçi diye bilinir ya.
Hı hı.
Yok oldular. İlk savunma savaşlarında o savunanlar. Yani bozkırlarda yaşayan toplulukların e, şehir yapması bence, kurması bence anlamsız. Bugün bile oralarda, şehirlerde yaşamak çok zor. Esasında baktığımızda o bozkır hayatı, bozkır hayatına uyum sağlayarak hayat, e, ömür sürmek hı hı. çok daha faydalı olmuştur. Ve bunun işte Sibirya'da mesela, Güney Sibirya'da Porbajın diye bir yer var. Uygurlardan kalma e, şehir.
Mesela işte Batı Türkistan'da, Kazakistan'ın sınırlarında Savran, Kırgızistan'da Koşe Korgan. Böyle üç dört tane örnekleri var bu model olarak alabileceğimiz. Çok güzel örnekler ama geliştirilmemiş. Çünkü gerek yok.
Hmm.
İhtiyaç yok yani.
Evet.
Belirli bir süre içerisinde saltanat ve hakimiyet yıkılınca zaten yerine gelenler bunu yok ediyorlar.
Şimdi İlkgün Hanım'dan rica edelim. Şu e, yeni bulunan mezardan kısa bir görüntü izleyelim. Ondan sonra Cantekin Bey'le e, bir sohbet edeceğiz. O neler olduğunu anlatacak. Sonra efendim uzun bir filmdir. Filmin tamamını izleyeceğiz. bin beş yüz yıllık Göktürk hükümdar mezarını göreceğiz. Şimdi kısa bir bölüm seyredeceğiz o mezardan. Evet İlkgüncüğüm. Mezar kısmı. Evet efendim, filmin tamamını biraz sonra göreceğiz.
Bu belgesel mi oldu?
Belgesel bu yeraltı mezar hakkındaki kısaca bir belgeseldi.
Hmm.
Türkünün has sanatı diye belgeseldi.
Hmm.
Yayınlanmamış ama.
Evet.
Kendileri hazırlamışlar. Yayınlanacak işte, biz tanıtıyoruz. Yani ilk defa bizde çıkacak şeyleri. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz aslında Moğolistan'da yaşıyordunuz değil mi?
Evet, Moğolistan'da doğmuştum.
Babanız orada politikacıydı.
Politikacı, ilim adamı.
Sonra Kazakistan'a geçtiniz.
Kazakistan'a geçtik. Göç ederek geldik.
Babanız ama Türkoloji profesörü değil mi?
Babam da Türkolojik profesör, doktor. Şimdi Kazakistan'da Evrazya Üniversitesi'nde e, Türkoloji Enstitüsü'nde başkan orada.
Evet. Peki Kazakistan'da yani on dokuzuncu asırda işte Rusya'da Türkoloji çok başladı. Çok parlak günler yaşadı. Ee, şu anda nasıl Rusya'da, Kazakistan'da bu Türkolojik çalışmalar?
Şu anda Kazakistan'da aha, şu anda Kazakistan'da e, Sovyet dönemi, Sovyet memleketi dağıldığından sonra e, Kazakistan kendi bağımlılığını aldığından sonra e, yirmi sene içinde kendi e, kültür ve miras e, eserlerini yeniden ezberlemek, izlemek için e, Cumhurbaşkanımız Nursultan Әбішұлы Назарбаев desteğiyle e, kültür mirası, medeni mura Diyen büyük bir proje e, çalışıyor, çalıştı.
Biraz yüksek sesle yaparsanız.
Bu projemiz e, iki bin dört yılından başlayıp e, iki bin on bir seneye kadar, e, yılına kadar yedi senedir çalıştı. Proje içinde kapsamında e, yurt içindeki ve yurt dışındaki e, Kazak tarihine ait olan bütün e, kayıtlar, e, tarihi kaynaklar ve arkeolojik e, buluntuları yani kazmak, ezberlemek, araştırmak için amacıyla çalışmıştı bu projemiz.
Peki siz Göktürkleri kendinizle bağlantılı mı kabul ediyorsunuz?
Evet, tabii ki biz e, Kazaklar e, şimdiki Göktürklerin
Evet.
neslidir yani.
Devamı.
Devam, devam olarak geliyoruz. Çünkü Kazak boylarında, şimdiki Kazak boylarında bütün Göktürklerin zamanından devam ederek bugüne kadar süren boyları hala Kazak boy, Kazakların arasında yaşıyor.
Mesela siz yukarıda bir şey anlattınız. Ee, Oğuz damgası kaç taneydi Oğuz boylarının?
Oğuz değil. Göktürkler zamanında otuz sekiz damga bulunmuş.
Oğuzları soruyorum Erhan'cığım. Erhanları, Oğuzları soruyorum Erhan'cığım. Bizde boylar var ya, boy damga.
yirmi dört tane.
Kaç? Onu soruyorum.
yirmi dört.
Yani yirmi dört tane Oğuz damgası biliriz biz. Oğuz boylarının. Siz orada yeni kazılarda e, Göktürklerde otuz sekiz adet Türk boyu damgası çıkmış. Ne bunlar? Nedir bu?
Orta Moğolistan'da Şivet Ulan diyen bir anıt var. Bu ikinci Türk Kağanatı ilk kendi bağımsızlığını yaygınladığı zaman o anıtı kurmuşlar. Ve bu anıtta Göktürkler, ikinci Türk Kağanatı, Kağanat İmparatorluğu demek.
Göktürk mü bunlar? Hı.
Yani bu anıtta bir sütun var. Sütunda otuz sekiz yani boyun damgası var.
Hı.
Bu, bu damga demek, otuz sekiz damga demek yani bu Türk Kağanatı'nın Kağanatını kuran, bütün boy, İmparatorluğu kuran bütün boyların damgaları orada e, yazılmış, vurmuşlar.
Kağanat yani imparatorluk. Peki bizim bu tarafa gelince niye yirmi dörde düşmüş?
Belki bazıları orada kalmış, Kazakistan yerlerinde kalmış ve de bütün bu Turfan, Doğu Türkistan, Sibirya ve Avrupa taraflarına geçmiş olabilirler.
Hı.
Şeyin, damgaların bir kısmının kime ait olduğunu bilmiyoruz.
Bir kısmı belli değil, bir kısmı belli.
Belli değil.
Büyük boylara ait.
Evet, muhtemelen otuz sekizden fazlaydı boy sayısı o zaman ama yani Zannedersem o devlete bağlanan altı yüz seksen iki yılında İkinci Göktürk Devleti yeniden bağımsızlığını kazandığında devlete bağlanan boyların sayısını gösteriyor bence.
Onu bir gösterelim mi?
Ona bakmak lazım. Şimdi mesela şöyle bir şey daha var Murat Bey, şöyle bir şey daha var.
Gösterelim.
Mesela Karluk boyu var. Karluk boyu kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Ya da e, Türgişler e, işte bazen on boydan oluşuyor. Bu alt boylar da olabilir.
Onlar da mı
Hmm.
Tabii.
alt boyları da eklemiş olabilir diyorsunuz?
Alt boylar da olabilir. Yani kesin olmamakla birlikte. Burada e, çok zengin, e, tabii çok zengin yazıt gibi bir sütun var Cantekin dediği gibi.
Ana boylar değil yani.
Her boyun simgesi. O açıdan e, devletin hani birliğini
Ha, o, bütün bu, bunlar tek bir alandan mı çıktı?
bir taşın üzerinde hepsi.
Taş üzerinde.
Hı.
Bütün damgalar bir taşın üzerinde.
Bir de bu sütunun özelliği, böyle baktığımızda bu damgaları bir usta yapmamış.
Hı.
Yani farklı ellerden vurulmuş olan, farklı zaman değil.
Farklı zamanlarda mı?
O zaman
Hı.
Farklı boylar herhalde.
bir vakitte farklı boyların, yani bu boyların yani şey yöneticileri olabilir.
Herkes kendi acaba damgasını mı vurdu?
Kendileri gelip o sütuna vurmuş olabilir. Çünkü o bir ustanın yaptığı işi değil.
Biat gibi bir şey aslında.
Evet.
Evet. Bir hat gibi yani.
Yani ben az önce itaat etti derken ondan onu kastediyorum.
He.
Hı.
Yani itaat eden, devlete bağlanan boylar onu göstermek için kendi damgasını
Peki bir çeşit sözleşme,
Kendi damgalarını,
yapmış oluyor.
anlaşma gibi
anlaşma gibi onu
Tabii.
bir şey mi bu? Hı.
altında geçmiş gibi böyle bir şeyler.
Buna benzer daha önce bulunmuş bir sütun var mıydı? Bu, bu işareti veren?
Buna benzer yani ayrı damgalar toplam top, damgalar toplayan böyle sütun yok.
Hı.
Bu sadece şimdi Moğolistan'da. Ama Moğolistan başka başka da yerlerinde kayalarda, başka da küçük ufak sütunlarda ayrı ayrı damgalar var. Yani kayalarda mesela bu Moğolistan, Orta Moğolistan'da Gurvan Mandal diyen yer var. O dağda da yani e, Türk boylarının da damgaları toplanmıştır orada.
Daha küçük sayıda mı?
Küçük sayıda yani.
E, o zaman bu, bu sütunun bulunduğu yerinde bir merkezi yönetimin hani noktası olduğunu düşünmek mümkün olabilir herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Öyle de bir işaret veriyor.
Öyle de bir işaret veriyor. Bir de bu e, anıtın olduğu yer Moğolcası Şivet Hayrhan.
Hı hı.
Nasıl?
Şivet demek Şivet Hayrhan.
Ne demek?
Şey, Şivet olan, Şivet olan.
Şivet ulan değil mi? Şivet ulan.
Şivet demek Moğolca'da kutsal demek.
Hı.
Kutsal kırmızı da olması lazım yani.
Ha.
Yani bu da söylemek lazım Cantekin.
Hı hı.
Dağın bir tepe. Aslında dağdan ziyade bu ayrı bir tepe.
Tepe.
Şimdi göreceğiz hepsini orada.
Ee, tepe e, kızıl toprak, kızıl toprağa sahip.
Hı hı.
Görüntüsü hmm. kızıl. Ondan dolayı almış herhalde. Şivet'e dediği gibi kutsal, kutlu anlamına geliyor.
Kutsal, evet.
Yani o böyle bir sonuç çıkabilir ama stratejik bir noktada iki ırmağın birleştiği,
Hmm.
Hı hı.
Hanuy ve Hunuy ırmaklarının birleştiği bir yerde son derece stratejik.
Hanı Huni ırmağı.
E, bu
Yani
Cantekin Bey Moğolca biliyor değil mi? Moğolca biliyorsunuz.
Moğolca biliyorum, kendim orada doğdum.
Ha siz orada doğdunuz aslında değil mi?
Orada doğdum, evet.
Sonra Kazakistan'a göçtünüz.
Sonra Kazakistan'a iki bin bir senesi yılında.
Hı hı.
Bir de Hanuy demek Han Kağan'ın evi diye
Hmm.
Hı.
anlama geliyor. Huni demek adam, yoksa başka da bir Kutsal bir şeyler olan bir adam, kişi.
Eski Türkçe'de Hun, Kun halk olarak açıklanıyor. Hun döneminde ha, öyle olur mu diye şey yapabiliriz yani
Halk. Hı hı. Öyle bir
Yani ne anlamamız
esasında.
düşüncemiz var.
gerekiyor bundan?
Yani e, kutsal yer, nehirin kendisi de kutsal oldu. Dağın kendisi de kutsal bir dağlar oldu ve kutsal yerlerin bir toplamında böyle bir e, ikinci Türk Kağanatı'nın e, kurulumun yaygılanan böyle bir anıt kurmuşlar o zamanlar.
Hmm.
İlteriş Kağan'la mı yani devleti konu İlteriş
İl, İlteriş.
İlter, İlteriş Kağan'ın, evet, İlteriş Kağan.
Kağan'la ilgili bir yer.
Ha, İlteriş Kağan için
İlteriş Kağan, evet.
İlteriş Kağan için.
dikilmiş şey. Ha, İlteriş için. Ha.
Bir de bunun, bunun şey İlteriş Kağan'ın şeyin bunda sadece bu sütun değil, başka da heykeller var. Bu büyük bir komple olduğu için bunun etrafı, bu anıtta korucu hayvanlar, totem olan hayvanlar var.
Neler mesela?
Başka da adamların heykelleri var. Kutsal hayvanlar heykeli ve oradaki Kaan, İlteriş Kağan'ın heykeli çıktı. iki bin iki senesinde babamla beraber sefere çıkmıştık araştırma.
Hmm. Sefere.
Sefere çok güzel, evet.
<laughs>
Evet.
Güzel güzel.
Çok güzel.
O
Çok güzel ama.
Evet.
seferde otuz sene önce babamızın bulduğu bir e, İlteriş Kağan'ın heykelinin başını bulduk. Ha, babam bulmuştu, orada
Hmm.
Geri kalanını bulmuştum.
şeyi
Hmm.
Ha, bir dakika, o şeyi biliyorum ben.
saklamış otuz sene önce.
Alt kısmı vardı.
Alt kısmı var. Sadece hepsinin vücudu kaldı.
Onun üstünü mü buldunuz siz?
Orada hepsinin vücudu kaldı, vücudu.
Hı.
Heykelli, adam heykellerin vücut, vücudu kaldı ve hepsinin şeyi yok, başı yok.
Vücut var, evet. Evet.
Ha, bunun başı bulunması çok önemli ve bulduk.
Buldunuz mu o başı? Sizin bilgisayarda var mı o resim?
Bilgisayarda şimdi başının resmi yok. Ha, şimdi bu başı şeyde, Avrasya Üniversitesi'nde yazı müzesi var.
Hı.
Dünyada tek Türk yazısına, Türk yazısı için yapılan müze var.
Öyle mi? O üniversite nerede?
Astana şehrinde, orada.
Hangi memlekette?
Kazakistan.
Ha,
Kazakistan'ın
Kazakistan.
Kazakistan'da.
başkenti.
Ha. Ha, Astana'da.
Kazakistan'ın başkenti Astana şehrinde.
Astana diyorsun.
Evet.
Astana'dan.
Avrasya Üniversitesi'nin yazı
Astana'yı anlamadım ben. Anladım Astana.
Avrasya Üniversitesi'nin içinde.
müzesinde saklanıyor şimdi o baş heykelimiz.
Astana da hastane bizim biliyorsun.
Hmm.
Peki bunların
Astana'dan geliyor.
Payitaht.
Astana
hepsinin başlarının kayıp olması ne demek?
Yeni başkent. Yeni başkentleri.
kayıp olması bu e, Türklerden sonra, yani Kırgızlar gelmiş.
Hı.
Bir de Budistler de geldi. O zaman değişti. Onun için e, bu oradaki yaşayan Türkler, yoksa oradaki yaşayan halklar, milleti o kendi kültüründen ayırmak için hepsini kesmişler.
Başlarını kesmiş.
Baştan.
Moğolistan'da çok heykellerin çoğunda baş kesilmiş ve kaybetmişler. Başı bulunan, kesilen başı bulunanlar çok az. Kaç sayıda çıkıyorlar şimdi. En iyi başı bulunan heykel bu Kültigin heykelinin başı.
Evet.
Şimdi e, Arkeoloji Enstitüsü'nde,
Kazak, Moğolistan'da mı o?
Moğolistan'da.
Moğolistan'da.
Moğolistan Arkeoloji Enstitüsü'nde.
Gömülmüş mü o başlar? Kimisi.
Bazıları gömülmüş. Gömüldüğü yerden bu Elteris Kağan'ın başını biz bulduk iki bin iki yılında.
Hı hı.
Öyledir.